Hadi hadi hızlı ol, hızlı.
Geldim, geldim.
Hadi çıkalım hadi.
Her şeyi aldık mı?
Aldık aldık hadi çık çık çık.
Gel buraya, gel, gel, gel.
Ne, ne oldu?
Abin bizi görmesini istemezsin herhalde.
Abim mi?
Biraz uzaklaşsın öyle çıkalım, olur mu?
Tamam.
Kapalı ya. Hala kapalı telefonu. Ben Toprağı arıyorum.
Ben emniyet müdürüne gidiyorum. Yavuz arabayı hazırla.
Ece'yi ara. Ece'yi o biliyor.
Ar Arzu, Arzu arıyor Arzu. Arzu kızım neredesin sen? Anne terliğini mi özledin?
Anneciğim, telefonun şarjı bitmiş. Şimdi fark ettim. Şimdi takabildim ya telefonu.
Bekleyemem ben. Neredesin sen kızım? Bu saate kadar neredesin?
Anneciğim, birazdan eve geliyorum. Orada anlatsam olur mu?
Hayır, şimdi anlatacaksın.
Anneciğim lütfen ya.
Bak baban, dedem, ben bekliyoruz. Hemen buraya geliyorsun. Hemen.
Of. Annem engizisyonu kurmuş. Altı ay hak mahrumiyeti. O da hapse. Bittim ben. Ben vallahi bittim.
Avukata ihtiyaç var mı?
Çok komik. Çok komik gerçekten. Şaka yapacağına gaza bas sen hadi. Of. Ece abla hiç konuşamayacağım şimdi seninle.
Yok. Şimdi de açmıyor telefonunu. Neyse. Ee, ben bunu alıyorum. Çok sevdiğim bir arkadaşıma ev hediyesi olacak. O yüzden lütfen özenle paketlensin. Ee, adresi teslim edilecek. Bir de ben küçük bir not yazmak istiyorum.
Tabii ki. Şöyle buyurun.
Teşekkür ederim.
Eskisi gibi beraber müzik dinleriz. Ve bir kalp.
Fuat Bey, ne işiniz var burada sizin? Beni mi takip ediyorsunuz?
Benim işim bugün sizsiniz.
Ne söyleyeceksiniz bir an önce söyleyin ve gidin.
Ha gerçekten üç sene sonra böyle genç kız notları, romantik hediyelerle toprağı geri kazanabileceğini mi düşünüyorsun?
Ne diyorsunuz siz Fuat Bey? Hı?
Ailenizin battığını herkesten ne kadar zamandır gizliyorsunuz? Annenizin İtalya'da neyi var neyi yoksa kaybettiğini, bankalarda beş kuruş paranız kalmadığını ne zamandır herkesten gizliyorsunuz?
Nereden çıkarıyorsunuz bunları siz?
Küçük bir araştırma. Sizin benim için yaptırdığınız gibi. Müflis anneniz de İtalya'dan sizi bunun için yollamadı mı? Eski sevgilinizin gönlünü kazanıp onu nikah masasına oturtun diye.
Siz delirmişsiniz. Siz aklınızı kaçırmışsınız. Ben toprağı seviyorum.
Topraksız geçen üç yıldan sonra İtalya'da bir gün güneşlenirken... Aa, ben bir Isparta'ya döneyim dediniz ve uçağa atlayıp Isparta'ya geldiniz, öyle mi? Buna çocuklar bile inanmaz.
Benden ne istiyorsunuz? Ne istiyorsunuz benden?
Ya çok klişe olacak ama öfkelenmek size çok yakışıyor. Espionaj. Ne demek biliyor musunuz? Latince kökenli olduğu için sizin de İtalyanca ana diliniz gibi olduğu için biliyor olmanız lazım. Ama ben yine de söyleyeyim. Casusluk yapmak. Bundan sonra siz Atabey konağında ve fabrikasında benim gözüm kulağım olacaksınız. Orada ne konuşuluyor, neler oluyor her şeyi tek tek bilmek istiyorum. Hmm, hayır diyebilirsiniz. Ama o zaman benim Toprak Bey ve Canan Hanım'a her şeyi anlatmam gerekir. Onlar da benim gibi gerçekleri öğrenirse İtalya'ya ekonomi sınıfında ve aktarmalı uçmak zorunda kalırsın. Bacaklarınız da epey uzun maşallah. Hiç rahat edemezsiniz. Hasan, Ece Hanım'ın bugünkü alışverişi bizim hediyemiz olsun. Paraya sıkışık bu aralar biraz. Ee, hanımefendiye de nezaketi ve anlayışı için bir ödeme yapalım, olur mu?
Teşekkürler.